Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. B12 vitamini arkadaşlar nasıl kullanılır ve kofaktörü nedir? Yani taşıyıcı elementi nedir? Onun sizinle paylaşmak istiyorum. Genelde B12 iğnesi olanlar devamlı, arkadaşım da öyle söylüyor. Hep B12 eksikliğinden bahsediyor. Devamlı B12 eksik çıkıyor aşı o iğne yaptığı halde. Arkadaşlar B12'de dikkat etmeniz gereken konu ilk önce B12 kobalamin demek. Yani B12 4 tane kobalaminden oluşabilir, yapılabilir. Bunlar siyanokobalamin sentetiktir arkadaşlar. Çok dikkatli olunuz. Kesinlikle siyanokobalamin içeren, yani şurada içeriği neden yapılmıştır? Siyanokobalamin diye yazıyorsa kesinlikle almayınız ve iğnesinde olmayınız. Çünkü siyanürü ağır metal yüklemiş oluyorsunuz vücudunuza. Zehirlenmeler olabilir. Yani siyanür yüklüyorsunuz bir nevi. Ben bunu demiyorum arkadaşlar. Genelde böyle söyleniyor. Yani hep böyle söylenir. Hidroksokobalamin bu depottur arkadaşlar. Yani vücutta depolar. Siz ne kadar siyanokobalamin iğnesi olursanız olun, depotta kesinlikle depot hayırdır. Yok çıkar. Adenosil kobalamin ve metil kobalamin. Benim aldığım arkadaşlar hidroksokobalamin var. Bir de metil kobalamin var. Onun için aldım. Yoksa almazdım kesinlikle. B12'nin nasıl desem, evet, taşıyıcısı yani bisikletli kuryesi B6 vitamini ve B9 vitaminidir arkadaşlar. Kesinlikle de onu almanız gerekiyor. O da taşıyıcı hücreleri her yere taşıyan bir taşıyıcı bisikletli kuryesidir arkadaşlar. B6 ve B9 bu çok önemli. Yani B12 kullanırken dikkat etmeniz gereken kesinlikle siyanokobalamin olmayacak. Sentetiktir ve kesinlikle vücutta durmaz ve B12 vitamini alırken ağızdan alınız arkadaşlar. Damla olarak veya spreyleri var. Ama onlara da dikkat ediniz. Siyanokobalaminden yapılmamış olsun. Hidroksokobalamin depottur. Depolar metilkobalamin, hidroksokobalamin veya adenosilkobalamin Ama siyanokobalamin olmaması lazım. İşte ağızda damlatarak ve tükürüğünüzle böyle ağızda tutarak ondan sonra yutunuz. O da önemli. Alınış şekli öyle olması lazım. Veya sprey şeklinde ağza sıkarak öyle. İğneyi kesinlikle tavsiye etmiyorlar. Öyle özellikle siyanokobalamindense kesinlikle hep böyle B12 eksikliği hissedeceksiniz. Çünkü kanınızda şöyle deniyor. Kanda görülebilir yüksek mesela siyanokobalamin almışsınızdır. Yani sentetik kobalamin, siyanürden yapılan kobalamin. Kanda yüksek görülür ama depotta yoktur. Bunun yanında işte B12 kompleks aldım. İçerisinde B6, B9 ve diğer B vitaminleri var. Yine burada hidroksokobalamin var içerisinde B12 gösteriyor arkadaşlar. Bu arada selen böyle bunları böyle alıyorum arkadaşlar. Bunu da yemekte akşam alıyorum. Q10'i akşam alınır. Q10. Ve selen çok önemli bir şeydi. Selen vücutta eksikse ne demişti Raw Vegan? Yani Patrick şöyle, selen vücutta eksikse yani kanser var demektir. Yani bütün herkes eksikliği varsa o var demektir diyordu. Selen çok önemli çünkü insanın guatrını işleten bir tek element budur arkadaşlar. Vitamin budur. Selendir. Guatrın çok ihtiyacı vardır bunun. Guatrı işlenmesini sağlayan bir ürün. Kuse'ni de biliyorsunuz çok değerli bir ürün. Böyle bunu da böyle alıyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Neden böyle alınmalı? Selenin özellikleri nedir? Nasıl alınmalı? Onu da sizlerle paylaşırım. Çünkü öğreniyorum. Öğrendiğimde sizinle paylaşıyorum. Biyokimya uzmanı Patrick anlatıyor ama tabii ki kendi diliyle, şeyiyle anlattığı için hani bilgileri tabii ki o kelimeleri falan bizim anlamamız biraz güç oluyor. Anlayabilmek için zaten yakında biyokimyacı olacağım. Böyle uzaktan biyokimyacı olacağım gibi bir şey. Ben de sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok önemli bu bilgi.
B12'nin alım şekli ve hangi kobalaminden oluşması gerektiğine dair çok dikkat etmeniz gereken ve taşıyıcı bisikletli kuryesi B6 ve B9'dur. Ona dikkat ediniz. Selen guatrı çalıştıran en önemli bir özelliklerden, materyalden biridir. Q10 da kalbimiz için olması gerekenlerden bir ürün. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.